Bir kilo bir bulsam.
Abo o ne öyle?
Bak şeyine daya, şeyine daya. Hayır daya, kaçtı.
Aha gitti. Ha.
Gitti. Kaçtı.
Vay amına.
40 yılın başı. Balık tuttuk, onu da kaçırdın.
Bakma bana öyle. İlk defa yapıyorum.
Sası Barış.
İlk defa yapıyorum.
Sası Barış.
Bakma öyle. At bir daha yakalarsın.
Kaçırdım balığı. Sası Barış.
Bakma bana öyle. Bak, korkuyorum senden.
Yaz, gönder onu, videoya gönderelim.
Kapat. Kapat şunu, kapat.
Kaç.
Kapat şunu. Işığı ver.
<laughs> Dur bende kalsın.
Işığı ver.
Dur bende kalsın.
Anam 10 kilo vardı lan o.
En az 5 kiloydu.
Kaçırdım balığı. Sası Barış.
Kaan.
Efendim.
Gel buraya gel. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
<laughs> Ağzına sıçarım seni Kaan. Taşlarda kaydım dur. Sakin sakin. Yok yok yok.
Yemin ederim kendim alırdım bunu ya. Ben sana al dedim ya.
Keşke oltayı ben tutaydım. Yüzüme tutma şu ışığı Kaan. Ver şunu Kaan. At Savaş. Gel.
Niye attın?